Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Şu an inşaat formenimiz,
Var. Mühendisimiz.
mühendisimiz daha doğrusu, Samet mühendisimiz. Şu an ne yapıyorsunuz?
Şimdi temellerimize kot vereceğiz Savaş Usta.
Şöyle temellerimizi de gösterelim.
Evet. A bir, A iki villamız.
Evet.
Bunun için öncelikle
Bunlar ne?
bu Nivo, bu sen daha iyi bilirsin, ben bilmiyorum.
O da onun aparatı.
Evet. İsmi tam manasıyla Mira.
Evet.
Bunu kotumuza koyuyoruz. Taşımızın üstünde bir nokta var. Birazdan orayı yerleştireceğiz. Oradan sıfır kotumuzu alıp ona göre temeldeki kot yerlerimizi belli edeceğiz. Ona göre de temel etrafından ipimizi çekiyoruz. Sonra da gerekli işlemler yapılacak zaten.
Betonumuzu ona göre ayarlıyoruz.
Aynen öyle dediğin gibi.
Oldu. Herkese bu verdiğim bilgiden dolayı teşekkür ediyoruz sana da.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.